Hava ve uzay hekimliği şöyle bir uzmanlık. Bütün havacılar ve uzay e, olan, yani onunla uğraşan bütün e, insanların fizyolojik, psikolojik, e, fiziksel ya da sosyal bütün sorunlarıyla ilgilenen bir branş aslında. Bunların hem sorunlarını bilen, hem bunlara çözüm arayan, gerektiğinde bu problemleri e, çözmeleri için de e, tedaviler geliştiren ya da e, destek olan bir bilim dalı. Basınçlandırarak oksijen vermek olduğu için biz de buradan işte basınçlanmayı ayarlıyoruz. Başladığım andan itibaren hava ve uzay hekimliği ne diye zaten herkes soruyor. Doktorlar arasında bile çok bilinen bir şey değil hava ve uzay hekimliği. Hani uzaya mı çıkacaksınız, nasıl olacak gibi sorular var ama asıl ilgilendiğimiz aslında bütün havacılıkla uğraşan personel. Tabii uzay çalışmaları da bizim hocalarımız mesela e, uzaya giden astronotlarımızla, Türkiye'den ilk gidecek astronotlarla ilgili onların muayenesini onlar yaptılar. E, bu alanda ilgileniyoruz. Aslında havacıların muayenelerini biz yapıyoruz. Havacılıkla uğraşan bütün personelin bütün sağlık sorunları ya da sağlık sorunu olmasa bile herhangi bir problemi yine bize gelmelerini gerektiriyor. Onlarla ilgileniyoruz aslında. Hava ve uzay hekimliğinin e, su altı hekimliğiyle ortak bir yanı hiperbarik oksijen tedavisi yapması. E, ben de Van'a bu yüzden atandım. Hiperbarik oksijen tedavisi için burada çalışmaya başladım. Hiperbarik oksijen tedavisinden de kısaca bahsedeyim. E, bu da hani halk arasında vurgun olarak bildiğimiz hastalık hem bizim havacılarda hem de su altında, su altıyla uğraşan insanlarda onların başına gelebilen bir durum vurgun hastalığı. İki birimin de ortak alanı olduğu için biz de hiperbarik tedavi yapabiliyoruz. Ama esas burada hastalara yardımcı olduğumuz e, alanlar olarak da e, soba zehirlenmesi, karbonmonoksit zehirlenmeleri, işte duman zehirlenmeleri, ani görme kayıpları, ani işitme kayıpları olur. E, diyabetik ayak yaraları, bazen işte depremden sonra çok daha popüler olmuştur belki, kıraş yaralanmaları.